Değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, bol kazançlar. Mustafa Kaya Trendyol YouTube sayfasına hoş geldiniz. Öncelikle medyadan duymuş olduğunuz üzere 7256 sayılı vergi alacaklarının yeniden yapılandırılması kanunu çıktı. Bu kanunun içeriğinde vergi borçlarınızı yapılandırabiliyorsunuz. Eğer vergi borcunuzu peşin ödemek isterseniz bütün faizler siliniyor tamamen. Taksitlendirmek isterseniz de faizlerin %50'si siliniyor ve yaptığınız taksit sayısına göre enflasyon farkı yansıtılıyor. Onun dışında bir de Bağkur ile alakalı yapılandırma var. 31 Aralık 2020 tarihine kadar Bağkur'la alakalı herhangi bir işlem yaptırmazsanız Bağkur borçlarınız silinmiş olacak. Herhangi bir Bağkur borcunuz olmayacak. 1 Ocak tarihinde sıfırdan Bağkurlu olacaksınız, borçlu olacaksınız devlete. Eğer ki yapılandırırsanız da yine aynı şekilde peşin öderseniz faizlerin tamamı silinecek. Eğer taksitlendirirseniz de faizlerin %50'si silinip yaptığınız taksit sayısına göre bir enflasyon farkı olacak. Bu yapılandırmada da taksit sistemi şu şekilde. 6 ay, 9 ay, 12 ay ve 18 ay taksit yapabiliyorsunuz. Taksitleri 2 aylık süre içinde ödüyorsunuz. Yani 6 aylık taksiti 12 ayda ödüyorsunuz. 12 aylık taksiti, 12 taksiti 24 ayda ödüyorsunuz. Umarım faydalı video olmuştur. Hepinize iyi günler, sevgiler.